Yeniden merhabalar. on iki Aralık Cumartesi bültenimize hoş geldiniz. Nihayet Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi'nden çıktık ve lig maçlarımıza kavuştuk. Fena sayılmayacak ideal ve güzel tercihleri sizlere çıkardığımı düşünüyorum. Biraz da şans bizden tarafa olursa da fena sonuçlar elde etmeyeceğiz diye umuyorum bu bültende. Tabii ki de arkadaşlar pandemiydi, değişen kadrolardı, seyircisiz maçlardı, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi maçlarıydı, üç güne bir maçlardı derken bazı istenmeyen sonuçlar bu bültenlerde alınması çok muhtemeldir. Hele ki bir salı günü Şampiyonlar Ligi bülteninize, daha doğrusu çarşamba gününe baktığınızda yani karşı gol var sekizde yedi olmaması ya da iki buçuk üstte yedi maçın gitmemesi çok büyük sürprizdi bence. Biliyorsunuz bu oyun biraz gollerle güzel oluyor ve genelde gol bahislerine girilebilir maçları hem öneriyoruz hem de sizler de bu şekilde kuponlarınıza tercih ediyorsunuz. iki üç maçı bir kupona e, bilip de tutturmanın bence zor olduğu bir hafta içi bülteniydi. Bunun yanında perşembe günü ne yaptığımıza bakarsak arkadaşlar ilk yarıdan denemeler yaptım. Çünkü birçok maç iddiasızdı zaten. Takımların iddiası yoktu ya da iddialı olan maçlar arasında çok zor maçlar vardı. Ben buralardan oran bulmaya çalıştım. İlk yarı hani hep diyorum ya, e, videoda dedim özellikle bazı arkadaşlar diyor ya işte e, Alta, e, Arsenal'in maçında ilk yarı gol olması muhtemeldi. Sivas'ı niye deniyoruz? Arkadaşlar oran riskine göre bak bir kırk beş oran vermiş ilk yarıda bir gole. Neden almayalım, neden denemeyelim ki? Canlı yayın açtık Perşembe günü hepinizin bildiği gibi. Orada özellikle kadrolara baktıktan sonra Tottenham devre arasında bile sıfır sıfır iken Tottenham atar, Tottenham'ı değerlendirin. Sivas maçında Sivas'ın golünden çok maç sonu sıfır buçuk üst girmeniz daha idealdir diye birçok kez uyarmıştım. Yani fena sayılmayacak. Orada da bizim söylediklerimizden bir şeyler çıkarabilen arkadaşlar değerlendirmeler yapmış. Bunu canlı yayında da yazmışlardı zaten. Lille sporumuz vardı bizim, biliyorsunuz birçok kez alıp da kazandığımız takım. Ama bu bültende özellikle ne videoda kuponlarımda değerlendirdim arkadaşlar, ne de sizlere canlı yayında tavsiye ettim. Fakat birçok arkadaşımız Lille'in galibiyetine inanmış, gollerine girmiş. Gollerinden girenler ise bir buçuk üstüne falan girenler kazandı yine ama özellikle taraf bahis açısından çok sıkıntılı bir maç olduğunu belirtmiştim. Ve bunun yanında videoda aslında söylemişim iki buçuk üst maçlarımız ve tercih edilebilir maçlar açısından ya da almamanız, dikkat etmeniz gereken maçlar açısından mesela bir Benfica'ya dikkat edin demişim o orana göre. Ya da iki buçuk üst maçları söylemişim. Leverkusen maçı olsun, e, taraf bahis açısından Young Boys galibiyeti olsun, ne kadar zor gelse de işte bir ellilerden yükselmiş oran. Ben bir kırktan almayın ama bir elli bir altmıştan denenebilir diye belirtmişim özellikle. Yine Molde maçın iki buçuk üstüne yönlendirmişim video sonunda o dediğim maçlardan. Fena sonuçlar elde etmemişiz. Tabii önümüze bakacağız artık. Liglerimiz başladı zaten. Ee, ve güzel tercihler, birkaç maç üzerinde durdum arkadaşlar. Özellikle inandığım maçlar var. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz diyerekten hemen şöyle maçlarımıza bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi öncelikle bu iki maç üzerinde duracağım. Bir tanesi Fenerbahçe Yeni Malatya, diğeri Mönchengladbach Hertha Berlin. Şimdi Fenerbahçe maçını şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. En son izlediğimiz, takip ettiğimiz Fenerbahçe Denizli deplasmanındaydı ve Özellikle maçı doksan dakika özelliklerinde değil, doksan dakika izleyenler ne gördüler arkadaşlar Fenerbahçe? Denizli karşısında bir sıfır öne geçti. Hücum organizasyonu ataklarını kesmeden Denizli'nin üzerine giderek iki sıfırı buldu. iki sıfırdan sonra da üçü atmak için de mücadelesini verdi. Yani o tempoyu hiç düşürmeden özellikle sağ kanattan müthiş organizasyonlar, müthiş ataklar geliştirmişti ki VAR'dan dönen ince bir offside'la üçüncü golü de atmıştı. Ama Tisserand'ın golü vardı. VAR'dan dönmüştü bu golü. Sonrasında ne oldu? Kırmızı kartla on kişi kalmasından sonra Fenerbahçe'nin tamamen oyun dengesi değişti ve bolca Denizlispor pozisyonları izledik. Kaçan bir penaltısı falan da vardı Denizli'nin bunun yanında ve maç iki sıfır sona erdi. Şimdi özellikle Erol Bulut'ta şu mantık var. Bazı teknik direktörlerin haftalar ilerledikçe mantalitesini daha iyi anlayabiliyoruz. Yani Erol Bulut'taki sistem bir sıfıra iki sıfıra yatan dayalı bir oyun yok. Çözebildiği kadar maçları erken bitirmek istiyor. Tabi bunun getirdiği riskler de bir takımın gol yeme riskidir. Yani Fenerbahçe'nin yine Malatya karşısında bence Malatya şu an için Denizli'den daha çok oturmuş ve daha sağlam, daha kaliteli bir kadroya sahip olan bir takım. Ama bu sefer de Fenerbahçe'nin avantajı kendi sahasında oynanacak olması maçın ne kadar seyircisiz olacak olsa da Kadıköy atmosferi her zaman farklı olur ve daha agresif, daha motive bir Fenerbahçe izleriz ki artık biliyorsunuz Beşiktaş'ın son performansını gördük. Galatasaray'ın yükselen performansı var ve iyi top oynuyorlar. Fenerbahçe'de bu kadroyla, bu geniş kadroyla yapılan transferlerle şampiyonluğun sezon başında en büyük adaylarından bir tanesiydi ki hala öyle ve teknik ekip olsun, yönetim olsun bu yükün altından ne kadar kalkabilecekler bilmiyoruz ama Fenerbahçe'nin şampiyon olması için bu maçlara çok fazlasıyla asılacağını, çok fazlasıyla mücadele edeceğini maç başı itibariyle bunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle anlatayım Fenerbahçe maçını. Benim sevdiğim bir oyuncu Pelkas. Bunların falan cezası vesaire yok. Ama sakatlıkları bulunan birkaç oyuncu var. E, Samatta'nın sakatlığını biliyoruz. Lemos'u biliyoruz. İşte e, Dirar bu sezon oynamadı ama bunun da e, şu anda yok kadroda. E, şöyle genel şeye bakıyorum önümdeki tüm analiz şeylere, e, sakat ve cezalı durumlarına. Serdar Aziz cezalı, Perotti cezalı. Pardon, Perotti'nin sakatlığından dolayı oynamayacak. Buraya yanlış işlenmiş. Bakın Perotti sakat, cezalı değil arkadaşlar. E, Adem'in sakatlığı var ama en önemli eksik yani şu anda e, sezon başı itibariyle kadroda yer alan sonradan giren oyuncu bakımından baktığımızda sanki Samatta ile Valencia olarak duruyor. Serdar Aziz'in cezalı olması Fenerbahçe'nin biraz avantajı olabilir mi? Serdar Aziz defanslı olursa Fenerbahçe'nin gol yeme ihtimallerini her zaman daha fazla gören biriyim ben. Bu sebeple e, en önemli eksik Samatta ile Valencia gibi dursa da bunun alternatifleri de zaten Fenerbahçe'de olacaktır. Az önce saymış olduğum birçok bu nedenden dolayı Fenerbahçe'den gol, goller bekliyorum. Gol demeyelim, goller beklediğimi söyleyebilirim. Galibiyet bekliyorum tabii ki ama e, Fenerbahçe'nin Erol Bulut'un mantalitesi oynadığı futbolda da gol yemesini çok muhtemel görüyorum arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ya burada oran riskine de baktım. Böyle bir otuzlarda falan kalsa belki tercih etmeyebilirdim ama bir kırk beş maçın iki buçuk üst tercihi var. Sanki böyle iki bir üç bir Fenerbahçe galibiyeti idealmiş gibi duruyor. Öyle bir sonuç çıkabilir gibi geliyor bana. Ama hani iki buçuk üst olurken artık kim atar kim ne kadar yer bilmiyoruz. Bize bu tercih gelsin, gerisi ne olursa olsun diyelim. Benim öngörülerim iki bir üç birlerde Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Kırmızı kart olmazsa, penaltı kaçmazsa, direkler fazla müdahale olmazsa maçı ve VAR sistem aşırı derecede böyle bir santimle iki santimle pozisyonlar kaçmazsa rahat bir şekilde aslında gelebileceğini düşünüyorum iki buçuk üst tercihimizin. Bakalım artık göreceğiz neler olabileceğini. bir kırk beşte bence risk atılabilir güzel bir oran olarak duruyor.
Peki bunu neyle kombinleyebiliriz arkadaşlar? Ya şöyle bültene baktım. on yedi otuzda Mönchengladbach Hertha Berlin maçı var. Aslında hani Şampiyonlar Ligi'nden çıktı, zor bir maç oynadı. Real Madrid deplasmanındalardı, İspanya deplasmanındalardı. E, gruptan çıkmayı da başarabildiler, yenilmiş olsalar da Inter'in galip gelememesinden dolayı. Tabi burada arkadaşlar e, Mönchengladbach bir yetmiş oran açmış. Biliyorsunuz Mönchengladbach da benim takımlarımdan bir tanesidir Bundesliga'da. Kadrosunu da severim, oyun mantalitesini de severim. Bazen şanssızlıklar yaşayıp puan kayıpları olabiliyor ama takım oyununu en iyi oynayan takımlardan bir tanesi ve forvetlerini bolca pozisyona sokabilen, özellikle ceza sahası dışından çektikleri şutlarla da rakip kalede oldukça tehlikeli pozisyonlar yaratabilen bir ekip. Çünkü etkili ayakları var bu konuda, özellikle Ee, biliyorsunuz hepiniz kadrosunda yer alan isimleri. Özellikle Stindl gibi bir etkili ayağının olduğunu. Neyse arkadaşlar, sonuca bakacak olursak burada size önerebileceğim tercih, bakın taraf bahis açısından bir yetmiş, hani bazılarınız şu şekilde düşünebiliyor yani hani e, Şampiyonlar Ligi'nden çıktı yorgun olur olur olur. Evet, bunu böyle düşünenler almayabilirler de. Risk atmak isteyenler bir yetmişten direkt bir maç sonu bir tercih ederler. Fakat burada yine alınabilir bir tercihimiz daha var. Ev sahibinin en az iki gol atarı maç genelinde ev sahibi bir buçuk gol üstü bir elli beş gibi de bir oran vermiş. Yani e, Mönchengladbach maç genelinde en az iki gol atması Hertha Berlin karşısında muhtemel diye öngörüyoruz. Bakın kolay bir maç mı ya da kolay bir oran mı? Kesinlikle güzel bir oran ve zor bir orandır. bir elli beşi nereden buluyoruz ki? Yani Hertha Berlin'de kesinlikle yabana atmıyorum burada. Performansına bakarsak bu seneki e, Bundesliga performansına. Son maçta mesela Union Berlin karşısında üç bir galip gelmişlerdi. Leverkusen deplasmanında puan almayı becerebilmişlerdi. Hertha Berlin e, bu Dortmund'a kendi sahalarında beş iki yenilmiş olsalar da defansında zaman zaman zaaf veren bir takım olduğunu ama bazı maçlarda da gol yemediğini görüyoruz. Yani çok fazla aslında bu sene istikrarı sağlayabilmiş ekiplerden bir tanesi değil. Ama ben burada Mönchengladbach'tan, e, pardon, e, Hertha Berlin'in bu defansif zaaflarını ya da sağlam yapmasından ziyade Mönchengladbach'ın hücum hattına, oyun felsefesine güvendiğimden dolayı iki gol atabilecekleri riskini aldım. Hani e, güzel de bir oran verdiği için tercih etmek istedim açıkçası. Ev bir buçuk gol üstünü deneyeceğim. Umarım şans biraz bizden taraf olursa da o goller gelebilir diye düşünüyorum. bir elli beşten de risk atmaya değer görüyorum. Tercihim bu yönde olacak. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar artık istiyorsanız tek de alabilirsiniz, istiyorsanız kombin yapabilirsiniz. Mönchengladbach maçının ev bir buçuk üstüyle Fenerbahçe maçının iki buçuk üstünü kombinlediğinizde size gelen oran iki otuz gibi gayet güzel, ideal ve mantıklı bir oran olarak duruyor. Aklına mantığına yatanlar alabilir. Biraz daha gol bahislerine tabii ki gitmek istedim. Çünkü biliyorsunuz e, taraf bahislerinde e, son dönem az önce bülten başına saymış olduğum sebeplerden dolayı sıkıntılar çıkabiliyor. iki sıfırlardan maç dönebiliyor, üç sıfırlardan bile döndüğünü görebiliyoruz artık. Ya da çok baskın oynayan bir takım galip de gelemiyor. Yani niyeyse bu dönem son dönemde bu olmaya başladı. İyi top oynayan takımların galip gelemediğini oldukça sık gördük arkadaşlar. Biraz taraftar baskısının rakipte oluşmadığından mı oluyor, neler oluyor? Yani hani e, bu tarz sonuçlar görebiliyoruz. O yüzden biraz gol bahislerinden e, ideallerimi oluşturmaya çalıştım. Bakacağız artık sonuçlarına. Şimdi diğer tercih edilebilir maçlar arasından Hani bunları alternatif de diyebiliriz aslında. Şöyle baktığımızda Union Berlin, Bayern Münih ve Real Madrid, Atletico Madrid maçlarını seçtim sizlere e, için. Bunları da nasıl aldık arkadaşlar? Union Berlin Bayern Münih maçının yorumuna bakacak olursak tabii ki e, Bayern Münih Şampiyonlar Ligi maçında falan çok ideal kadrosuyla çıkmadı. Birçok oyuncusunu da dinlendirdi. Bu maçta yine artık lige konsantre olacaktır ve galip gelebileceğini düşünüyorum. bir yirmide güzel bir oran vermiş aslında. Bayern Münih'e böyle bir sıfır sekiz bir onlara alışmışsınız aslında taraf bahislerinde ama bir yirmiden e, gördük mü de güzel diyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü Bayern Münih'in oranlarının gol bahislerinin falan çok düşük kaldığını biliyorsunuz. Fakat tabii ben size bir yirmiden e, almak isteyen varsa, risk atmak isteyen varsa tabii ki de alabilir ama özellikle Union Berlin'in son iki maçını izlediğimde defansında birçok zaaflar verebildiğini ve kolay goller yediğini de gördük. Yani defans problemi son iki maçta yaşayan ekiplerden bir tanesi. Bu sefer de rakip Bayern Münih olduğu, olduğu için ne kadar önlem alabilirler ya da ne kadar kendilerini bu son bir haftada geliştirebilirler, defansta nasıl bir hamleler yapacaklar da düzeltecekler bilmiyorum ama Bayern Münih karşısında işlerinin de kolay olmadığını düşünüyorum açıkçası. Goller yemeye e, müsait olabileceklerini düşünüyorum. Tabii maç geneline baktığımızda İki takım karşı gol varı falan muhtemeldir Union Berlin'in vesaire ama risk atılabilir bir tercih olarak çok fazla gitmez mi aslında bu oranlara ama Bayern Münih'in de Union Berlin'in en az üç gol atabilme ihtimalleri üzerine durdum arkadaşlar. bir altmış yediden deplasman iki buçuk gol üstü denenebilir diye düşünüyorum açıkçası. Fena sayılmayacak bir yetmiş bandı oran var deplasman iki buçuk gol üstünün. Ha ben bunu risk atmak istemiyorum. Benim için çok riskli bir tercih. Ben böyle bir yirmi beşlere falan da kafiyim, o kadar olsa yeter diyorsanız da deplasman iki buçuk yerine maç sonu iki buçuk üstünde bir yirmi beşten alabilirsiniz. Yani Union Berlin'de maça katkı verir mi? Verir, belli olmaz. üç gol o şekilde de çıkabilir. Ama üç gol olacaksa da ben böyle üç birlik falan bir e, Bayern Münih galibiyeti sanki bekliyor gibiyim maçtan. Yani iki birlerde falan biter mi? O da olabilir tabii ki. İsteyenler, oran riskini azaltmak isteyenler iki buçuk üstünde direkt olarak tercih edebilirler. Alternatif kupon olduğundan dolayı deplasman iki buçuk üstte gideceğim buradan. Evet arkadaşlar, Real Madrid Atletico Madrid maçımız var. Madrid derbisi İspanya La Liga'dan bu sebeple almak istedim. Maçın da adı büyük zaten. E, gecenin son maçlarından bir tanesi olacak. Saat yirmi üçte başlayacak. Yani ne olabilirine baktığımızda Real Madrid çok zorlu bir Mönchengladbach maçından çıktı. Oldukça efor sarf ettiler ama artık günümüz standartlarında çok üç dört güne bir maçta e, aslında belirtmemek gerekiyor. Çünkü artık e, futbolcuların beslenmesi olsun, aktiviteleri olsun, yaşam tarzı olsun, standartlar olsun günümüz şartlarında. Bu böyle yirmi yıl önce falan çok önemliydi. Hatta maç, e, lig maçları iptal edilirdi Avrupa maçları olduğunda, hatırlarsanız Galatasaray'ın Beşiktaş'ın falan Avrupa'ya gittiğinde. Tabi o günümüz şartlarında üç dört günlük maç trafiği o yüzden çok önemli olmuyor artık. Fakat her e, ne kadar olursa olsun mutlaka bir ikinci yarıların son dakikalarına yansımaları bazen olabiliyor. Ama sonuçta Atletico Madrid olduğu için mesela bir maçta Atletico Madrid öne geçse Simeone ne yaparsa yapsın bir şekilde yatmayı beceriyor maçlarda. bir sıfır uzun süre götürmeyi becerebiliyor. Artık sonunda ya iki sıfır buluyor ya bir gol yiyip bir bir bitiyor maçlar. Ama Atletico Madrid gol attığı sürece yatacaktır da.
Tam tersini düşünelim. Real Madrid gol attığında da Atletico Madrid oyun disiplininden çok fazla kopmayan bir takım olduğundan dolayı da arkadaşlar yine uzun süre bir sıfır yenik de götürebilir maçı. E, çünkü Simeone çok açık verip üç dört sıfırlarda yenilmez maçları yani bildiğiniz üzere. E tabi rakip Real Madrid'tir. Real Madrid her zaman Real Madrid'tir. Ne kadar bu sene biraz, biraz maçlarda biraz formsuz da görsek, istenilen sonuçları elde edemese de sürpriz sonuçlar aldığını öngörebilsek de ligde özellikle bazı maçlarda Atletico Madrid karşısında yine bence maçın favorisi olarak görüyorum. Yenilmez olarak görüyorum. bir sıfır yirmi beş, bir yirmi beşten risk atabilirsiniz. Fakat burada ideal diyebileceğim oran arkadaşlar çok ideal üç buçuk gol altıdır bir yirmiden. İdeal de yani iki buçuk gol altı da denenebilir. bir altmış gibi oran vermiş. Denenebilir bir seçenek olarak duruyor. Ee, bunu aklınıza mantığınıza alıyorsa değerlendirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, işin ideali üç buçuk gol altındadır. Ama ideal seçeneği de iki buçuk gol altı bitmesi de benim açımdan sürpriz olmayacak. Öyle bir denemeniz de olabilir diyorum. Artık neyi almak isterseniz, neye inanıyorsunuz o tercihleri yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, alternatif tercihlerimizde de e, yüksek oranlardan denemek istiyorsanız, yani yükseltilmiş deplasman iki buçuk gol üstüyle maç geneli iki buçuk gol altını e, Atletico Madrid maçının böyle bir seçenek sunduğunuzda üçe yakın iki yetmiş bandında bir oran yapıyor size bu iki maç. Ama siz bunu diğer oranlarımızın yanına ideallerini ekleyebilirsiniz. Bayern Münih maçının iki buçuk üstünü ya da Real maçının üç buçuk altını alarak e, diğer ilk ideal tercihlerimizin yanına eklemeler yapıp oradaki oranı yükseltebilirsiniz. Artık kim payına bu analizlerden, yorumlardan neler çıkarıyorsa diyelim. Hemen diğer maçları da yorumlayacağım bu arada arkadaşlar. Bakın güzel maçlar da var Süper Lig'den falan. Onların yorumlarına geçeceğim. Özellikle video sonunda söylediğimiz şeylerde güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Boşuna demiyoruz onda, vakit geçsin diye demiyoruz arkadaşlar. Onları da dikkate almanızı tavsiye ederim. Şu beğenileri de şöyle bir hemen e, o kadar anlattık ettik. Vakit kaybetmeden de beğenilerimizi gönderelim. Aman bunları unutmayalım arkadaşlar. Biliyorum zaten çok güzel izlenme sayılarımız var. Harika beğenileri atıyorsunuz. Elleriniz dert görmesin diyelim tekrardan. Ee, diğer maçlara baktığımızda Süper Lig'den mesela bir Rize Göztepe maçı var. Hafta içi maçın erteleme maçında Alanyaspor karşısında izlemiştik Göztepe'yi. Ben harika bir futbol oynadıklarını düşünüyorum açıkçası. Yani oldukça baskılı, etkin e, oynadılar. Ve o Göztepe'nin Rize karşısında aynı futbolu sergileyebilirse, aynı motiveyle maçı çıkarsa yenilmeyeceklerini açıkçası düşünmüyor değilim yani. Hani sıfır iki çifte şanslardan alınabilir o maçta arkadaşlar. Bunun oranı da bir otuz beş civarı. Kayseri Trabzon maçı saat on altıda başlayacak yine. Ee, ya Trabzon'da biraz e, Abdullah Avcı kendi e, sistemini yerleştirmeye çalışıyor. Az gol atıp gol yemeden maçları çözmeye çalışıyor. Tabi bunların da bir uyum sorunu e, olacaktı. Yani üç beş hafta daha geçecektir Abdullah Avcı'nın sistemine alışmasına. Ama biraz daha gösterebildiğini, daha en azından sonuca yansıyan e, skorlar alabildiğini görüyor, görüyoruz Trabzonspor'un. Kayseri'nin de tabi e, yani bir an önce puanları almak isteyecek kendisi sahada ve Samet Aybaba da aslında defansif bir hocadır. Yani defans yapmasını seven bir teknik direktördür. Yani böyle üç buçuk altlar falan belki bu maçta da bir otuzdan denenebilir olarak geliyor bana.
Yani almak isteyenler varsa değerlendirebilirler. Güzel bir oran vermiş Kayseri Trabzon maçına bu yönde. Başka şöyle baktığımızda Bundesliga'dan Leipzig'in Werder Bremen maçının gollü geçmesini muhtemel görüyorum. Risk atmak isteyenler varsa bu maçı da risk atabilirler. Ankaragücü Konya maçı var. Gerçekten zor bir maç olarak duruyor açıkçası. Belki bir sıfır çifte şans artık Ankaragücü'nün bir yerde tepki vermesi gerekiyor. Aslında çok kötü oynamıyor ama bir türlü sonuca yansıtamıyor oynadığı futbolu. Gol yollarında özellikle hücum ayaklarında bir sorunlar var. Son vuruşlar gelmiyor bir türlü Ankaragücü'nden. E bir yerde de o puanları alabileceğini düşünüyorum. Belki bir sıfır çifte şans değerlendirilebilir ama zor maç olarak da duruyor açıkçası. United City Manchester derbisi var. City'ye bir elli beş vermiş. Bu kadar mı favori? Tabii ki de yani Manchester City'nin United yemesi e, muhtemeldir ama ben bir elli beşten risk atmak istemedim açıkçası. Aklına yatanlar tabii City galibiyetini değerlendirebilir. Belki iki buçuk üst alınabilir burada. Nasıl düşünüyorsanız diyelim. E, farklı tercihlerimiz de bunların dışında olmayacak. Umarım hepimiz açısından güzel bir cumartesi günü geçer diyelim. Her şeyden önemli şeyin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz ve kendinizi üzecek bütçelerle oynamanızı tavsiye ediyoruz diyerekten hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.